Bir hafif yanlış bro lane, yanlışlıkla olan bir bro'ya. Oo, olaylar değişti.
Ya.
Ya Gragas desteğe gitti, Aatrox'a yöneldiler.
Destek Gragas, Aatrox şeyi alınca Sion'u yemlemiş oldular. O Aatrox'un çok rahat edeceği bir koridor her türlü. Nehre falan açılacak.
Seçim yasaklamanın da sonuna geliyoruz.
Gragas yani bu Viego için güzel bir senaryo bu arada. Hani özellikle alt tarafın ve ortanın bir şekilde ittiriliyor olması.
Çarpının gelmesini bekliyordu belki de.
Ama orada görmediği için Viego'yu tam da emin olamadı.
Ha, çalınmasını istemedi, haklısın. Şimdi Dimitri yalnız tekrar kendi gösteriyor ve Straight güzel bir combo yaptı.
Karşı baskın bu.
Taki'yi yakaladılar. Yalnız Taki'de de sıçradan var. Şimdi Viego sersemletme gelir mi? Alistar şu dakikalarda hiç tank değil. Alistar burada ilk kan oluyor.
Reset.
Karşında Taki'yi almaya çalışacaklar. Ama söylediğin gibi resetler geldi. Alistar kombosu geldi. Five Kid. Buradan çıkma ihtimali çok var gibi gözükmüyor. Son vuruş kimden geldi? Shogun'dan geliyor. Burada Shogun'a bir skor. Viego'ya bir skor. Saigon Buffalo aynen beklendiği gibi başladı maça.
Mis gibi. Mis gibi başlangıç.
Ve BeanJ'den görülmeden bir baskın denemesi gelecek mi acaba? Gerçi Taki ile Shogun'un şu anki oyunu net bir şekilde burada bir şeyler olacak diyor. Galio ultisi getirdiler buraya. Yalnız Straight o kafayı atmasa mıydı acaba?
Bir skor daha.
Sanki atmasaydı.
İkinci roket atlayışıyla beraber Shogun o skoru alacak. Five Kid belki buradan çıkabilir. Dimitri de geldi çünkü buraya. Ama Froggy'nin ultisiyle beraber sonuç alıyorlar. Arkada Dimitri bir birebir derdinde. Vakit harcattı yalnız BeanJ birini sersemletirse inanılmaz bir hasar çıkacak arkadan.
Oo.
Team Aze burada.
Oo.
Oo.
Bitirdiler oyunu ya. 4-0 oldu. Tristan'ı. İade ziyaret alta geldi. Yani hepsinin öncesinde bir şeyi var. Geçmişi bir planı var. Ve iyi de uygulanmış planlar bunlar.
Ve basit düşünülmüş yani. Çok fazla kafa yoracak bir şey yok yani.
Evet.
3 hamlede çözdüler aslında olayı. Şimdi Zoe'ye dive geliyor çünkü sıçrası yok. 3 kişiler.
İş birazcık kıyıma dönüştü artık şu dakikalarda.
Evet.
Team Aze aleyhine. 2600 altınlık bir üstünlük ama altın farkından daha önemlisi Saigon Buffalo vadinin tek hakimi şu anda. Ya zaten bu arada Vietnam takımlarının belki de en önemli karakteristik özelliği bu arada Straight'in başı dertte. Straight'in üzerine roket atlayışı kullandı.
Yine ultisi de yok.
Yalnız tutuştur yetecek mi? Güzel bir şifa geldi ve Straight hayatta kalıyor.
Aa, yetmedi.
Galio yetişebilecek mi buraya? Galio yetişti.
Hayda.
Taki'yi de hayatta tuttular. Şimdi Froggy burada savaş yerleriyle beraber çok az hasar vermesi yeterli. Straight bu arada sıçrasını kullandı. Şu dakikaya kadar korumuş olması büyük haber.
Anında ebediği yaptıysan ya çok zor onun hasarına ulaşmak. Çünkü zaten kendi steroidi var. Saldırı steroidiyle beraber bir anda takım savaşında bir de üzerine şeyden gelen, ründen de gelen ekstra bir hız.
Çok fark yaratır ama
Taki bu arada arkalara sarkıyor ve 6. seviye, unutmamak lazım bunu. Ama kılıç girdabının etrafında oynaması lazım. O da bunun farkında. Hatta Straight'e hiçbir bekleme süresi kullanmaya gerek görmediler. Straight girdiği gibi bu arada sersemletti Shogun'u belki ama şimdi ultisi aktifleşemeden Five Kid de düşüyor orada. Taki de çok güzel dağıttılar kule agrosunu da.
Çok temiz oynadılar. Herkes az can. Ama kimse ölmedi.
Tam olarak görmek istediğim de budur.
ya Alistar niye alt olamıyor abi?
Aynen öyle.
Öldürüyorlar sürekli.
Nasıl olsun Regan, Johnny iki kule gitmiş alt koridordan. Daha dakika 11.
Ya bir kamp falan versinler bu çocuğa. Sabahtan beri beşgen yakalanıp yakalanıp duruyor ya.
Kamp versinler.
Ya özellikle o alt koridorda yaşananlar birazcık beyaz bayrağı çekmelerine yol açtı gibi geliyor bana.
Evet.
Ya geçmişten beri Vietnam takımlarının çok sevdiği bir olay bu. Erken oyunda ya böyle etki yaratan şampiyonlar Gragas diyorum. Galio onların hem böyle destekte hem orta koridorda sürekli tercih ettiği bir şampiyondu. Kendi adamaya çalışırken ulti attı. Ulti attı iki tane. Mis gibi.
İki tane Sylas maçı var. Gerçekten hiçbir şey yapmamıştı mesela Frog.
Evet.
Koşup koşup ölüyordu.
Ters tarafta BJ yakalandı bu arada. Dimitri'nin ve Straight'in burada hasarı yeter mi? Samira'nın gelişiyle beraber yetti ve Five Kid 600 altını cebine koydu.
Ultim var.
Yalnız bu tehlikeli bak. Burası 4'e 3 olacak şimdi.
4'e 3'e doğru ilerliyor senin de söylediğin gibi ve Alon da arka taraftan şifasıyla beraber geliyor. Işından biraz geç kaldı. İkinci skor da geliyor. Uyku baloncuğundan sıyrılmayı şimdilik başardılar gibi ama güzel bir uçarı yıldız. Bir buraya kadar altında. Burada Alistar'a gitti. Team Aze adına bir umut ışığı mıdır bilmiyorum. Bu arada Five Kid
Oo, Azmet.
Ohohoho.
kule altında.
Bir de kurtardılar, attılar geriye. Tamam skor aldı, çık şimdi dediler.
Yani Hazmet burada şampiyonun limitlerini çok iyi hesaplarken bu arada bunu alırlarsa devam ederlermiş. Shogun'un canı o kadar azalmasa belki. Hazmet burada ultiyi açtı. Geri alıyorum söylediğim şeyi. Darkin kılıçları cehennem prangasından güzel sıyrıldı burada Straight. Ama Alon'un başı dertte. Vücut darbesi, sıçra kombosu. Ama yetenek yok, varil yok, hiçbir şey yok.
Balon yedi. Ha.
Alond. Ya mesela PSG ile Saigon Buffalo'yu karşılaştırıyoruz ya. PSG'nin böylesine kontak kapattığını ben çok hatırlamıyorum grup maçlarında.
Yok. Yok. Onlar ya baştan sona kötü oynuyorlar.
Kötü oynadıkları maç vardı. <laughs>
Ama straight.
Straight içeride misin oğlum? Bu arada Dimitri arkaya Hazmet'e sarktı ama ne kadar iyi bir fikir çok emin değilim.
O balon tuttu, balon tuttu.
Hazmet de ciddi bir can yeniledi orada. Dimitri ile olan birebirini yavaş yavaş kazanmaya başlıyor. Şimdi Galio ultisiyle de destek gelecek. Lee Sin yutabileceğinden büyük bir lokma çiğnemeye çalıştı. Başına neler geldiğini görüyorsunuz.
Ya resmen ya tam Sion var da Alistar o kadar garip yakalanıyor ki maçın başından beri. Ya frontline'sız oynuyorlar. Zaten yani ilk Lonely'yi gördüğümüz takım savaşındaki pozisyon bu. O da geç yani.
Sion da şu ana kadar yok zaten.
Evet.
Hiçbir şeye dahil olmadı.
Üzerinde çift eşya var ama ciddi bir altında olma ihtimali de mevcut.
Çok tehlikeli pozisyon bu Aze için.
Mid push'u da verdiler yalnız.
Team Aze söylediğin gibi orta koridorda ittirmeyi başardı. Gragas da pozisyona yetişti. Nehir kontrolü şu anda Saigon Buffalo'da. Ve Hepbuz'la beraber Sion'u yerine sabitlediler. Sion ne kadar hasar aldığını görüyorsunuz. Arkada bu arada daha ejderi Viego tarafından alınırken daha önemlisi takım savaşını kazanan taraf Saigon Buffalo olmaya çok çok yakın. O kadar güvenli bir mesafeden, o kadar fazla otomatik saldırı çıkarttı ki Shogun. 3 kişiyi güle oynaya alıyorlar. Shogun şimdi arkaya bir Roket atlayışı kullandı ama doğru yere gidemedi. Dimitri burada dikkat dağıtmaya, vakit harcatmaya çalışıyor. BeanJ'ye tutan bir ses algısı daha ve BeanJ'yi almayı başardı burada. Ama BeanJ'nin üzerinde tabii bir ödül yoktu. Bu arada Alont da sonunda Hazmet tarafından yakalanıyor. Ve Saigon Buffalo Esports burada önce ejder sonra katliam net bir üstünlükle ayrılıyor. Üstünlüklerini pekiştiriyor demek daha doğru olur.
Çok net geliyordu. Yani geliyorum dedi ve geldi yani bu felaket onlar için.
Bir kez daha bu arada ormanda çıkan savaş.
Yine Galio ultisi.
Galio ultisi ışınlanla da beraber yani fena gözükmüyordu başlangıcı ama sayı eşitlenince Halper'in söylediği cüzdan kalınlığı farkı devreye girdi ve ilk düşen Straight oluyor burada. Arkada bu arada Sion'un her ne kadar tank olsa da hayatta kalma ihtimali yok. BeanJ de bu arada araya girdi ve bir kez daha düşecek BeanJ. Takımı adına skor anlamında en kötü performans onda. Hazmet arka tarafa doğru atılıyor. Elond'u bir kez daha yakalayacak. Skorunu cehennem prangasıyla alırım, sana kılıcımı harcamam dedi.
Prangalarca. Ve bir katliam daha yani. Az önce pozisyon tekrarını izliyorduk ne olduğunu. Çıkışını bir daha katliam. Baron da var taze. Shogun da hayatta. Abimiz olmuş 2,5 eşya. Bu dönüşünde ebedi bitecek.
Muhtemelen 3.5 eşyaya gelecek diye tahmin ediyorum.
Ya bir tane kronometre alır artık bunun üzerine bitirmek için.
Ya şöyle bu arada daha alfa hatta sigma hareket o kronometreyi almamak. Doğru, haklısın. Ciddiyetten kopmayacaksın ama şurada da yani Team Aze'in dönmesi için ya 1.5 katı altını var şu anda Saigon Buffalo'nun.
50 bin altın oldu 21 dakikada.
Ya tabii burada şimdi konuşmamız gereken konulardan bir tanesi de fikstür. Yani Saigon Buffalo güne müthiş bir boost'la başladı moral anlamında ama DFM birazdan muhtemelen bu arada Dimitri bir şeyler deniyor. Dimitri içeri girdi, insek denedi, sıçrayla çıktı içeriden kimseyi tekmeleyemeden. <laughs> Yalnız arkada Taki'yi almayı başardılar. Hazmet herkesin ortasında straight'ten de güzel bir toss geldi. Shogun'un içeri girmesini engellemek istiyor ama yani altın keseleriyle kafalarına vura vura bayılttılar rakibi.
Valla altın kesesi mi dersin, eşyalar mı dersin? Direkt ışınlanla bitirecekler gibi gözüküyor.
Saigon Buffalo gruptaki ilk maçını kimle oynamıştı? T1'la değil mi?
T1'la oynadı, evet.
Gayet iyi oynamışlardı bu arada.
Yani 11 skor aldılar burada. Yeniden skor tabelasını açayım. Biraz skor yazarlığı olacak ama.
Yani Keira şeyi dövdüler, Gumayushi'yi dövdüler erken aşamada.
İkinci maçını şeyle oynamıştı değil mi?
DFM'le.
Aze'le. Şu mu oynamışlardı?
DFM'le oynamadılar mı?
İkinci maçlarını DFM'le oynadılar. DFM karşısında geriden döndüler.
Geriden döndüler.
Aynen bu Shogun'un Lucian oynadığı karşılaşma. Sonra da Aze'le oynadılar.
Tamam, burada 1-2-3, 3-2-1 oluyor.